Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2'nin oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Bılbıl TV'den Sarp ve Garbarius'tan Cem var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk hacı abi.
Hacı abi yine mehtaplı gecelerde yola çıktık bakalım.
Aynen abi.
Aynen abi, zifiri karanlıkta gidiyoruz. Saat 12.07.
Aynen.
Evet.
12.07.
Aynen.
Ben Cem'in içindeyim.
Bu arada sende man var kardeşim. Bizde DAF var Sarp'la birlikte.
Abi erkek adamın tırmandır.
Evet abi.
Hayır, erkek adamın tırı daftır, gerisi laftır kardeş.
Erkek adamın tırı daftır, gerisi laftır kardeş.
Abi o dırı dırı değil miydi erkek adamın dırı?
<laughs>
Abi dırı dırı, dırdıra son gırgır. Abi ne manı ya?
Abi kısa bir kim bu?
Ben hiçbir zaman manı sevmedim ki.
Kim bu? İçimden ya abi hayvanlık yapmayın.
<laughs>
<laughs> Abi, hayır önümü göremiyorum abi. Kaza yapacağım ilk dakikada.
Abi görme kardeşim görme.
Görme kardeşim.
Delikanlı adam kokpitten görmeden gider. Görüyor musun öyle man falan hikaye?
Abi nereden nereye gidiyoruz? Kısa bir yol seçtik abi.
<laughs> Cem görmeye çalışıyorsun, kapatıyorum hep.
Abi. <laughs> Nereden nereye gidiyorduk beyler?
Abi.
Sarp'cığım sen yol genel müdürlüğü yani
Abi Amsterdam'a gidiyoruz da Osnabrück'ten Amsterdam'a.
aynen Osnabrück'ten Amsterdam'a bir yolculuk yapacağız. Garbarius'tan Cem <laughs> ve Bılbıl TV'den Daf var.
<laughs> Abi.
<laughs>
O DAF mı?
Evet. O Daf alırım bir laf.
Abi gözüm. Oo abi.
Abi yine esprinin.
Ya abi yine espri 0.0.5.
Abi sen gene bir fıkra anlat bakayım bize.
Abi ben size güzel bir fikir anlatacağım. Bomba bir fikir olacak.
Sakın gece zaten.
Hop lan bir lan oğlum.
<laughs>
Abi ne oldu?
Abi gamepad'im kapandı.
Abi.
Oha!
Ne oluyor lan?
Abi.
Ne oluyor oğlum?
Abi.
Ne oluyor lan? Aa, hop. Abi az önce ne oldu?
Taklaya geldi. Alın takla istiyordunuz.
Abi.
No kolyoz diyordunuz. Alın çok pis taklaya geldi.
Abi ne oldu?
Abi görmen lazım bende.
Çok komikti.
Hayır bana siz çarpmadığınıza göre bana ne oldu abi orada?
Abi baga falan girdin herhalde, çok komikti ya.
Abi öküz gibi hasar aldı ya tır.
Aynen aynen. Ya
Ciddi misin abi?
Aynen.
ya
Sen öyle soğuk soğuk espriler <laughs> yaparsan
<laughs>
ya
olacağı budur
Abi
Cem
abi.
bomba bir fikir anlatıyordum. Yani tam bomba oldu yani ha.
abi ama çok komik gözüküyordu.
Hadi abi anlat bakalım.
Bir baktım sen sağa çarptın uçuyorsun böyle. Ya uçmadın da hani bir senin çekicin bir şey oldu.
Abi abicim gamepad'im sizlere ömür.
Bir geri savruldu. Aynen.
Yani arada bir kapanıyor. Kapanınca da yapıştı abi direkt. Yani kontrol benden çıktı.
Evet abi. Gene No Kolyoz'da ikinci taklaya gelen Türk.
Neyse abi. Direksiyon hakimiyetini kaybeden tır şarampole doğru yuvarlandı oldu abi.
<laughs>
Lan gene kapandı.
Lan
Dur.
Abi, abi.
Taklaya geleceğim. Dur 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 taklaya geleceğim oğlum.
abi. Ha tamam. Abi anlat sen.
Abi pille de bir alakası yok. Lan ben böyle var ya yarım yamalak kör topal ilerleyeceğim ha.
Şimdi abi size fıkramızın ismi kötü haber.
Hadi abi.
Evet abi.
Tamamdır.
Şimdi bir gün bacak ameliyatı olmuş abi elemanın bir tanesi. Doktor tabii ki lan bir dakika dur taklaya gireceğim.
Geçmiş.
Abi ne iş?
<laughs> Ay gene yaptı, gene yaptı.
Lan oğlum. Lan oğlum dur bari dur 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 gözünü seveyim dur. Hasar. Bir dakika dur. Abi ben böyle nasıl kullanacağım ki bunu? Bir saniye. Bekleyin beyler.
Abi al klavyeyi al hemen.
Aynen.
Abi klavyeyi de alacağım da bir saniye. Şöyle bir olaya gireyim ben ya. Ya yapılır mı bana bu ya? Hem de Euro Truck'ta ya. Kardeşim kornaya basma. Burada direksiyon kutusumuz bozuldu anasını satayım.
<laughs> Abi.
Ne basıyorsun? Taklacıya karşı şeritten bize korna çakıyorsun. Neyse abi. İyi haber mi kötü haber mi? Fıkrımızın ismi.
Tamam abi hadi başla bakalım.
Adamın bir tanesi abi ameliyat olmuş. Bacak ameliyatı falan filan. Neyse doktor odasına çağırıyor. Diyor ki size bir iyi haberim var bir de kötü haberim var diyor. Tamam mı? Adam diyor ki ilk önce diyor kötü haberim istersiniz iyi haberim istersiniz diyor. Yani adamın bacağında bir sıkıntı varmış. Neyse işte falan.
Aynen öyle.
Ondan sonra doktor diyor ki kötü haberi veriyorum o zaman diyor. Sizin diyor sağlam bacağınızı kesmişiz biz diyor.
Oo.
Abi taklaya gelmiş adam.
Abi yazık olmuş.
İyi haberde diyor öteki bacağınız iyileşiyor diyor. Kesmeye gerek yokmuş zaten diyor. <laughs>
Yine sen, yine güzel bir şaka abi.
Abi biz nereye gidiyorduk?
Abi bak nasıl ya ben gülüyorum. Abi biz nereye gidiyorduk diyorsun ya. Ya burada ben bomba bir fikri anlatmışım.
<laughs> Abi. <laughs> Hayır. Abi ya ne bileyim.
Yani hiç oralı bile değilsin yani. Bu kadar terbiyesizlik olmaz.
<laughs> Abi valla. Ya
Abi siz anlatın bak. Siz anlatın.
Sıra bende.
diyecek bir şey bulamadım abi.
Aynen. Kitlendin değil mi?
Sarp akıt bakalım hadi.
Akıtıyorum abi. Bir dakika, bir direksiyon hakimiyetini kaybedebilirim.
Hadi bakalım abi. Hop.
Bir dakika.
Birilerinin FPS düşüyor abi. Cem sende galiba.
Abi. Şimdi.
Yok abi bende düşmedi.
Şimdi abi.
Evet abi. Dinliyoruz abi.
Japon'da bile Türk...
Hop şöyle geçeceğim. Evet.
Evet ha. Japon'da bile Türkler arası...
Hop geç.
Abi gözünü seveyim.
Abi ya.
<laughs> Tamam tamam. <laughs> Evet abi.
<laughs> Tamam ha. Evet. Japon'da bile Türkler arasında temel bir düşünce tarzı farklılığı vardır. Şöyle özetleyebiliriz. Japonlar biri yapabiliyorsa ben de yapabilirim. Hiç kimse yapmıyorsa ben yapmalıyım. Türkler biri yapabiliyorsa ben neden yapayım? Hiç kimse yapamıyorsa ben nasıl yapayım? Bu kadar.
Abi bu fıkra değil ki bu.
Bir kültür farkı yani.
<laughs> Bu tespit olmuş abi. Hayır gittikçe kötüleşiyor abi.
Abi.
Biz <laughs>
Abi biz bir daha fıkra anlatmayalım bence.
Abi fıkralarım.com'da niye böyle bir şey var o zaman?
Harbi ya. <laughs>
<laughs>
Abi sen de aynı siteyi kullanmaya devam ediyorsun ama.
Abi, aynen ya, fıkraların.com'muş ya.
Ne yapayım abi? Komik fıkralar yazıyorum Google'a.
Bir tane
Fıkra.
Abi susun. Susun abi, bak şimdi ben size anlatacağım. Çok komik bir fıkra.
anlat abi. Çok güzel bir fıkra anlat sen bize.
Adamın biri abi şimdi evde oturuyor, televizyon izliyor. Kapı çalıyor.
Evet abi.
Açıyor kapıyı abi, kimse yok. Yere bakıyor, yerde bir solyangaz var abi.
Solyangaz mı?
Aynen solyongoz.
<laughs> Selim abiye bak.
Salyangoz değil abi.
<laughs>
Yok abi, solyangaz var. Var yani sümüklü böcek.
Tamam o salyangoz ama.
Evet.
Olsun, ben solyangaz diyorum abi.
<laughs> Salyangoz.
Solyangan.
Neyse abi, bu solyangazı bir depik vuruyor ve solyangaz uçuyor gidiyor. Aradan 3 yıl geçiyor abi. 3 yıl sonra, 3 yıl sonra adam yine kapı çalıyor tabii.
3 yıl.
Adam kapıyı açıyor. Kimse yok. Yere bakıyor. Aynı solyangaz. Ve solyangaz adama şöyle diyor. Ne vuruyorsun be?
Bu neydi abi?
<laughs>
<laughs>
Abi şimdi açıklayacağım ama.
Açıkla abi.
Bence de abi bunu açıkla, hatta doküman halinde bize sun. Yani.
Şimdi abi bak. Salyangoz dediğimiz hayvan çok yavaş bir hayvan biliyorsun.
Evet abi.
Hani o ona depik vurmuş. 3 yıl sonra kapı çalmış hani gelmiş falan. Olmadı mı abi, komik değil mi?
Yok abi, hayır.
Olmadı. <laughs>
<laughs> Abi aynen bu sefer fıkrasına gülünmeyen adamlar olduk abi.
Cem seni pistten alalım. Alalım abi. Aynen, fıkrasına gülüm ben.
Hayır abi tamam, benimki yine en kötüsü değildi o Japon. <laughs>
Abi gene hep en kötüsü benimki oluyor.
<laughs>
Ne ayak? Siz bana bir komplo mu kuruyorsunuz beyler?
Abi,
Hayır hayır, benimki en azından fıkraydı abi.
Evet, benimki fıkra değildi, evet.
aynen yani adam ki aynen.
Benimki tespit. Abi tespiti niye fıkralarım.com'a komik fıkralar bölümüne koymuşlar?
Aslında ben o fıkrayı,
<laughs>
Komik falan değil.
senin o fıkrayı ben bir filmde izlemiştim Cem. İlk Gün diye bir film vardı, izlemiş miydin?
İzlemedim abi.
Abi orada adam bu fıkrayı anlatıyor.
Vallahi.
Vallahi mı?
Aynen ama çok gergin bir, yani izlemediysen kesinlikle izle.
Oo, burada klan var, bak bak. Abi Adanalı Sezer hepsi. Görüyor musun?
Abi bunlar FSM, Fatih Sultan Mehmet klanı abi.
Aynen.
Selamun aleyküm kardeşim. Hayırlı yolculuklar. Cemcem senin bu dediğin fıkrayı adam şeyde anlatıyordu. Sonra herifi pompalıyla vuruyorlar.
<laughs> Harbi.
<laughs> Aynen.
İyi, Cem'i de biz vuruyoruz o zaman.
Harbi.
<laughs>
Aynen. Çok gergin bir ortamda anlatıyordu.
<laughs>
<laughs> Hatta kendi gülüyordu sadece.
Şimdi de öyle oldu.
Abi.
Senin derdin ne be adam demiş.
O adam benim babam. <laughs>
<laughs> Sonra abi adam ondan sonra pompalı yiyordu.
<laughs>
Hop ne oluyor lan?
Nasıl bir FPS düşüşü abi?
Abi çok aynen aynen. Burada bayağı bir teknoloji var galiba.
Abi kısa sürdü be.
Abi iki kadın.
Bak bitti şey ya. Yol bitti abi.
Böyle çerezlik kısa, güzel.
Ha, berbat bir bölüm oldu fıkralarla.
<laughs>
Aynen abi. Valla fıkralar eksi 15.
Abi güzel oldu, güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Taklacı tayfa bizimle. Hop bir dakika dur, döneceğim şuradan. Evet.
E abi
Abi ama ben söz vereyim, bir dahaki bölümde cidden komik bir fıkra anlatacağım ve hepiniz güleceksiniz.
Evet ben de söz veriyorum.
Abi o zaman bir sonraki bölümde bomba fıkralar gelsin abi.
Bir sonraki bölümde aynen.
Abi harbi gülelim. Son bölümde de fıkra olayını bitiririz isterseniz yani.
Aynen aynen.
Aynen.
4 bölüm zaten olacak. Yani bir bölüm daha çekelim bu şekilde.
Ben bile süper bir fıkra anlatacağım.
Abi ben buraya giriyorum yalnız.
Ben de abi.
Siz Anakonda geliyor abi.
<laughs> Anakonda. <laughs>
Anaconda hop.
Abi yok, tutmadı Sarp.
Tutmadım abi.
Olmadı.
Ama abi ben şarkı söylüyordum.
Olmadı abi. <laughs>
Gözünü seveyim ya.
Abi ben park etmeyeceğim, haberiniz olsun.
Abi biz de bir deneyeceğiz bakalım.
Abi artist misiniz ya?
Artist mi?
Ne artist? Artist ne var la pazarda?
<laughs> Abi hayatı o adam gibi yaşamak isterdim.
Ben o adamı gördüm biliyor musun? Ben o adamı gördüm ama.
Aynen aynen söyledir abi. Bir muhabbet etseydim bari.
Aynen. Ettik abi.
Harbi mi?
Aynen.
Vay anasını be.
Aynı.
Nasıl bir adam abi?
Aynı yani. Kasketi bile aynıydı.
<laughs>
Aynı yani. Gözlükler falan. Bit pazarında gördüm abi.
Has.
Sultanbeyli Bit pazarında. Abi bir dakika dur. Hop bir saniye lan.
O adam da öyle pazarlarda dolaşıp duruyor ya.
Aynen aynen. Araba pazarındaydı ya. Ben böyle yaptım. Adamı gördüm. Lan ilk önce dedim bu o değil. Ama sonradan baktım o ya. Ya bildiğin o yani. Sonra böyle yaptım. Yanına geldim. Artist mi? Ne artist?
<laughs>
Bir adam gülmeye başladı.
<laughs>
Evet.
Fotoğraf falan çekindim. Bir ara atarım size.
At abi valla. Kanala koy hatta.
Aynen abi.
Selim abi biz de park edemeyeceğiz.
Abi ben zaten takıldım buraya.
Son kez deniyorum. Son kez deniyorum. Delikanlı adam kokpitten park eder kardeşim.
No Colonials'da nasıl hasar alıyorum ya?
Abi.
Ya ne lan bu 50 tane adam? Evet abi
Abi takıldım, gözünü seveyim.
ben park ettim abi ve bana idare eder diyor.
Olaya bak ya.
Evet, idare eder demesinden şunu anlayabiliyoruz ki abi gamepad'imizin azizliğine uğradık.
Aynen.
Evet, hasarlı yük cezası verdim. Evet, ne yapalım beyler? Kapatalım mı videomuzu?
Aynen abi bitirelim.
Kapatalım abi.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.